Merhaba arkadaşlar. Şimdi bakın. Evet arkadaşlar, ilk izleyicimiz arkadaşlar adını yazmış arkadaşlar. Bakın. Ben de sevindim. Tabi. Bakın arkadaşlar, bu arada ilk şeyim oldu. Şimdi arkadaşlar hemen gidiyorum. HGG DL VL siliyorum. HGG DL VL yazalım. Arkadaşlar kendisi de burada. Koyuyorum buraya. Seve seve kullan. Arkadaşlar bir dahakine daha iyi. Güle güle kullan. Arkadaşlar bir dahakine 50 WL çekiliş yapacağız. Siz de gelmeyi unutmayın. Bu arada kanadımı değiştim. Bak şöyle bir kanat daha var. Diğer çekilişte L VL olacak. Bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda kardeşimize daha verdim. Hemen ulus serverına gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere verdim arkadaşımıza. Yani siz de kaçırmayın bakın. Fark ettiyseniz bugün verdim. Onu da bugün verdim arkadaşlar. DL'yi bugün verdim. Yani aynı gün verebilirim. Veremezsem arkadaşlar diğer gün veririm. Onun sonra olmazsa diğer gün veririm. Yani zaten söylerim arkadaşlar. Aslında söyleme değildi. İlk kim atarsa zaten beni az izliyorsunuz arkadaşlar. 9 kişi, en fazla 100 kişi izliyor. O yüzden yorum falan like falan dağıtmıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar eğer ilk kim yani yorum atarsa ona atacağım arkadaşlar DL'yi falan VL'yi. Bir dahakine olur inşallah. Hadi görüşürüz. Like ve abone atın.